Şimdi sevgili dostumuza geldik. Uzun yıllardır araçlarıma değişiklik yaptığımız noktada aynı zamanda kullanmış olduğum motosikletime koruma maksatlı yaptırıyorum. Özellikle farlarıma, motosikletimin farına, ön camına bunu yaptırdım. 10 yıl sonra bile onu çıkarttığımızda aynı sıfır gibi bir ürün çıkabiliyor. Tekrar temizleyip tekrar uygulama yapılabiliyor. Bir problem yaşadığımızda başka bir noktaya götürdüğümüzde sahiplenmiyorlar. Yani başka bir yerde yaptırdığınız için ilgilenmiyorlar ama buraya geldiğiniz zaman ilerleyen bir süreçte de bir problem yaşadığında mutlaka kendisi bu alanda bize sahip çıkıyor, sağ olsun, var olsun.
Kesinlikle.
Ben kendi adıma teşekkür ederim.
Elle yapılan bir ürün hata noktası sıfıra indirgemek için elimizden geleni yapıyoruz. Onu da başarmaya çalışıyoruz.
3 yıl sonra bir problem yaşadım.
10 yıl garantisi var. Altını çize çize. 9 yıl sonra bir problem olsun gelsin. Biz değiştiririz. Filmimiz bu. Söker yenisini yaparız.
Kaplama ile ilgili de galiba destek var değil mi?
Kaplama ile ilgili evet PPF çalışmalarımızı zaten takip ediyorsunuzdur.
Evet.
Burada da görüyorsunuz uygulama noktamız orada. Komple aracı artık böyle bir teknoloji var. Böyle bir üretilmiş ürün var. O ürünle beraber aracı tamamen koruma altına alabiliyoruz. O anlamda da müşterilerimize en iyi şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Hizmet istiyorum.
Evet.
Peki ben kendi adıma çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Size bereketli işler dileriz. Ben razıyım. Ümit ederim. Siz de memnun kalırsınız. Sağlıklı ömürler diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.